BANDIRMA 17 Eylül Üniversitesi'nde geleceğin teknolojileri konuşuldu. Bandırma 17 Eylül Üniversitesi'nde yeni teknoloji projeler ve çalışmalar masaya yatırıldı. Bandırma 17 Eylül Üniversitesi geleceğin teknolojilerini şekillendirecek önemli bir buluşmaya ev sahipliği yaptı. BANÜ Rektörü Profesör Doktor İsmail Boz, Sanayi ve Teknoloji İl Müdürü Mehmet Ali Aşık ve T3 Vakfı temsilcisi Gökhan Tanaydın, Genç Ofis'te Teknofest ekipleriyle bir araya geldi. Toplantıda gençlerin geliştirdiği teknoloji projeleri ve yenilikçi fikirler üzerine fikir alışverişi yapıldı. Üniversite yönetimi, sanayi temsilcileri ve T3 Vakfı yetkilileri, Teknofest ekiplerinin projelerini yakından inceleyerek bu tür organizasyonların gençlerin teknoloji alanındaki gelişimlerine büyük katkı sağladığını vurguladı. Rektör Profesör Doktor İsmail Boz, teknoloji ve inovasyonun önemine dikkat çekerek gençlerin yarının teknolojilerine yön verecek projeler geliştirmelerinin gurur kaynağı olduğunu belirtti. Üniversite yönetimi olarak her zaman yanlarında olduklarını vurgulayan Rektör Boz, öğrencilere çalışmalarında başarılar diledi. Sanayi ve Teknoloji İl Müdürü Mehmet Ali Aşık ise bu tür etkinliklerin sanayi ve teknoloji alanındaki işbirliklerini güçlendireceğini belirtti.